Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kafama göre videosuyla bugün tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu kilitli poşet kaç farklı yöntemde kullanılabilir olacak. Dilerseniz ilk yöntemimize hemen geçelim. Bildiğiniz gibi kilitli poşetleri sadece buzdolaplarında bir şey saklamak için değil, daha farklı yöntemlerde de kullanabiliyoruz. Örneğin seyahate gideceğiniz zaman kullandığınız ilaçlarınız varsa bu tarz her gün düzenli olarak kullandığınız ilaçları bir kilitli poşet vasıtasıyla düzenleyebilirsiniz. Kilidini de kapatıyorum hemen. Bu şekilde düzenli bir halde yanınızda saklayabilirsiniz ve ilaçlarınızı kullanmayı unutmamış olursunuz. Hemen ikinci yöntemimize de geçelim. İkinci yöntemimiz ise yine seyahatlerde işinize yarayacak bir yöntem. Bildiğiniz gibi ıslak mendil paketleri oldukça büyük ebatlarda ve bunu çantanıza taşımak oldukça zor oluyor. Onun yerine yine kilitli poşet kullanarak kullanabileceğimiz kadarını alıyoruz. Örneğin bu kısa bir seyahatte bu kadarı bizim için yeterli olacak. Bunu daha düzenli bir şekilde siz katlayabilirsiniz. Yine kilitli poşetimizi açıyoruz ve kapatıyoruz. Bu yöntemle hem içindeki ıslak mendil kurumamış oluyor, aynı orijinal paketinde durduğu gibi kendini muhafaza ediyor. Hemen üçüncü yöntemimize geçelim isterseniz. Evet, üçüncü yöntemimiz ise ıslak mendil sevmeyenler için. Eğer siz de benim gibi ıslak mendil sevmiyorsanız kilitli poşetler sizin imdadınıza yetişecek. Normal peçete, bu peçeteleri alıyoruz ve kolonyayı üzerinde gezdiriyoruz. Kolonya ile ıslattığımız peçetelerimizi katlayarak kilitli poşetimizin içine koyuyoruz. Bu sayede kolonya uçmuyor ve istediğiniz zaman elinizin altında kolonyalı mendiliniz olmuş oluyor. Oldukça pratik bir yöntem sizin de gördüğünüz gibi. Bunu da hemen kenara alıyoruz ve dördüncü yöntemimize geçiyoruz. Evet, geldik dördüncü yöntemimize. Dördüncü yöntemimiz de yine iş seyahatlerimize, işimize yarayacak bir yöntem. Kilitli poşetimizi alıyoruz. Özellikle erkeklerin iş seyahatlerinde kullanabileceği pratik bir yöntem. Ayakkabı boyası ve cilası. Bildiğiniz gibi bunları valize koyduğumuz zaman açılıp eşyalarımızı batırma ihtimali var. Onun için kilitli poşetlere koyarak sıkı bir şekilde muhafaza edebiliriz. Ve yine gördüğünüz gibi kullanımı oldukça basit.
Sizin de gördüğünüz gibi. Hemen 5. yöntemimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen 5. yöntemimize de geçelim. Bildiğiniz gibi mutfaklarda kavanozları sık sık kullanırız. Özellikle içine bakliyat koymak için. Ve bu bakliyatları paketinden çıkartırken, dökerken sağa sola saçılabiliyor. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Tabii ki de kilitli poşet kullanarak. Hemen size nasıl olacağını göstereyim. Kilitli poşetimizin bir kulağını kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Üstünü açıyoruz ve kesik tarafını paketimizin içine koyuyoruz. Bunu bir huni olarak kullandık. Gördüğünüz gibi döktüğümüz her şey direkt bu kesik kulaktan aşağıya doğru gidiyor. Ve etrafa bir tane bile pirinç tanesi düşmedi. Bunu siz de mutfağınızda denediğiniz zaman göreceksiniz. Evet, şimdi 6. yöntemimize geçiyoruz ve 6. yöntem bizim son yöntemimiz. Yine kilitli poşetimize alıyoruz. Örneğin küçük çocuk sahibisiniz ve küçük küçük oyuncakları var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bunlar birbirine karışmış vaziyette dağılıyor. Çocuğunuz oynamayı bitirdikten sonra bu tarz kilitli bir poşete oyuncaklarını koyarak hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz ve poşetimiz kilitli olduğu için de dağılmayacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi oldukça toplu bir halde. Eğer en başa dönecek olursak bugün 6 farklı yöntemde kullandık kilitli poşetimizi. Birinci yöntemimiz ilaç kutuladık. İkinci yöntemimiz seyahatlerimiz için ıslak mendil. Islak mendil sevmeyenler için kolonyalı mendil yaptık. İş seyahatlerinde kullanmak için ayakkabı boyası ve cilasını paketledik. Pirinç ve bakliyatlarımızı güvenli bir şekilde kavanozlara boşalttık ve küçük oyuncaklarımızı bu şekilde muhafaza ettik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni videolarla tekrar karşınızda olacağım.